Dağlar duman olur, halim yaman olur. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur.
<laughs> Oğlum giriş yapamadım lan. Önceki girişlerimden o kadar çok sıkıldım ki artık böyle sürekli merhabalar diye giriş yapmaktan kulağa da artık böyle itici gelmeye başladı. Bu sefer de giriş bulamadım. Neyse, random Allah'a emanet gireceğim. Başlıkta gördüğünüz gibi odamıza yeni bir canlı aldım. Tabii şu an kendisi henüz burada değil. Yolculuğa çıkacak, gelecek şu an Afrika'da, Afrika'dan gelmesini bekliyoruz. Bildiğiniz gibi Instagram'dan beni takip edenler özellikle ve bu kanaldan takip edenler de Gecko'dan hatırlar. Türkiye'de bu işi zaten yapan tek kişi var, tek bir yer var. Pet and Zoo TR Instagram adıyla ben şu an ekranda vermişimdir. Kendisinden diğer yasal türleri de merak edip bakmak isteyen olursa, almak isteyen olursa Instagram'dan takip edebilir. Kendileriyle iletişim haline geçebilirler. Gelelim bizim aldığımız canlıya. Önceki videodan bildiğiniz gibi burası yeni bir canlının teraryumu olacak demiştim. İşte burası Agama'nın teraryumu olacak. Tabii üzerine sineklik falan gelecek. Buralar kapanacak. Şimdi Agama'nın yaşam alanı gecko gibi değil, daha farklı. Mesela Gecko'da biz daha çok nemli ortam yapmaya çalışırken Agama'da daha çok böyle basking ve sıcak alanlar, böyle kurak ve çöl alanı yapmaya çalışacağız. Görüntü olarak da bize gerçekten güzel bir görüntü vereceğine inanıyorum. Yine peçeteyle yapılabilir altı ama ben birazdan anlatacağım. Gecko'da da peçete kullanmak istemiyorum. Böyle farklı bir şeyler denemek istiyorum. Agama'nın alt kısmına çöl kumu gelecek ve doğadan yine bir vlog videosu yapacağım sizlere. Doğadan yine böyle bir kaya ayarlayacağım. Kök parçaları ayarlayacağım. Böyle dallı mallı bir şeyler ayarlayacağım. Yapraklı, sarmaşıklı. Valla burayı güzel bir agama teraryumuna çevireceğim. Tabi üzerinde agamanın ihtiyacına göre şekillenen bir aydınlatması olacak. Agamalar gekolar gibi saklanan ve böyle bir köşede bekleyen canlılar değil, çok hareketli canlılar. Şu an ekranda da ben konuşurken birkaç agama görüntüsü döndüreyim şöyle. Valla YouTube'da araştırıyorum. Agama teraryumu kurulum videolarına şu özellikle yabancılardan bakmaya çalıştım ama çok nadir atılmış videolar var. Yakalamaya gidenler var daha çok. İşte nasıl yakaladıklarını gösterenler var ya da doğada karşılaşıp videosunu çekenler var. Gayet güzel canlılar. Birçok farklı renk varyeteleri var ama genel anlamda anladığım kadarıyla ruh haline, çiftleşme dönemlerine, işte kızgınlık dönemlerine, mevsime ve daha çok böyle beslenme şartlarına göre renkleri, renk koyulukları ve açıklıkları değişiyor ama bütün renk varyeteleri birbirinden güzel değil mi? Şunlara bakar mısınız? Ekrana birkaç fotoğraf koyayım mesela. O kadar güzeller ki hatta birçok yerde bunlar Spider-Man diyorlarmış. Çünkü duruşundan ötürü ve renginden ötürü gerçekten örümcek adam gibi durmuş. Duruşa bakar mısınız? Şimdi biz agama gelene kadar ne yapacağız? Agama gelene kadar ben şimdi bunun önce bir sizlere haberini vermiş olayım bu videoyla. Sonraki videolarda artık doğaya çıkıp birkaç malzeme toplayacağız. Organik. Sonrasında agamaya güzel bir teraryum kurarız. Onun videosu gelir. Bu sırada biz sürekli tecrübe ederiz fonda işte nasıl yerlerden hoşlanıyorlar, neler, ne ihtiyaçları var, ne oluyormuş, ne ediyormuş.
Bunu da ben araştırırım. Beraber bunun üzerinde konuşuruz videolarda. Geldiğinde de hep beraber tecrübe ederiz. Bakalım neler olacak. Gelelim Ciguli'ye. Ciguli'nin burada ıvır zıvır bir sürü kalabalık şeyler görüyorsunuz. Bunu anlatacağım sizlere bunların ne olduğunu. Ciguli şu an sıcak alanda. Derecemiz ne? Derecemize bir bakalım. Derecemiz 33.4. Önceki videoda da böyleydi. 3'e düştü. Yani 32 ile 33.4 arası gidiyor geliyor. Gayet uygun olduğunu düşünüyorum araştırdığım kadarıyla. Nem yapsın diye şuraya koyduğum su zaten arada bir buharlaşıyor. Onu bir tazeliyorum. Suyunu sürekli tazeliyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi içi biraz kalabalık. Orada da dışkılar var. Temizliğini yapacağım. Temizliğini yapmakla beraber burayı değiştireceğim. Bunun bir videosu gelecek sizlere. O yüzden öncesinde haber vereyim, sonra hemen temizliğini yapayım dedim. Şimdi burada neler var? Burası neden kalabalık? Şimdi burayı komple değiştireceğim için havalar burada bir tık soğudu. Soğuduğu için de benim mikro un kurtları böyle bir afallamaya başladılar, tamam mı? Bildiğiniz gibi un kurtları bende böceğe dönüştüğü için şimdi onlara da ben kıyamadım. Tekrardan da onlar un kurdu yapıyormuş, larvasını yapıyormuş. Madem öyle hadi bir deneyelim dedik. Şurada bir benim şey var, onu bir göstereyim. Önceki videodan merak edenler var. Şunu bir hemen bir inceleyelim. Hatta şunu da beraber alalım. Ben bununla bunu bir alayım, hemen geliyorum. Şimdi burada ne var? Burada Morio kurdunun pupa evresine geçtiği bir evre var. Hatta şu an bayağı da görüyorsunuz gelişmeye başlamış. Gözleri belli olmuş iyice. Şöyle bakalım. Şöyle bir inceleyelim beraber. Elime de almışken. Şimdi gözleri bayağı bir belirginleşmeye başlamış. Ayakları birazcık belirginleşmeye başlamış. Şöyle bir yan döndürebilirsem. Kafa üzerinde bir koyuluk olmaya başlamış. Bu normalde Morio kurduydu ve böyle bir pupa evresine geçti tek başına. Büyüyecek, böcek haline alacak. Böcek evresine de bakalım ne zaman şahit olacağız. Ciguli'nin oraya aldım çünkü benim oda bir tık soğumaya başladı. Havalar şu anda yağmurlu ilerliyor. Şimdi gelelim buraya. Burada un kurtlarının larva halleri var. En son böceğe dönüşmüşlerdi siyah siyah, hatırlıyorsanız. Böcekler yumurtlamıştı. Yumurtalarını ben olduğu bu yataklı aldım, buraya koydum ve sıcağı görünce zaten kabuk değiştire değiştire çıktılar. Bu arada önceki videoda sormuştum. Böcekler larvaları yiyor mu diye. Birçoğunuz yemiyor, bir şey olmuyor dediniz ama vallahi çatır çutur yiyorlarmış. Damızlıklar yani böcek halleriyle larva hallerini birbirinden ayırın çünkü yiyorlar diye özellikle bunu vurguluyorlar. Şimdi şu patatesler mesela patatesin üzerinde bayağı bir yapışanlar var. Ben bu patatesi de taze koydum. Yani bunları sürekli tazeliyorum, yeniliyorum. Burada bayağı da büyümüşler. Bayağı da büyüyen un kurtlarımız var. Bunlar burada büyüyecekler. Kanalda haftada 2 video istiyorsunuz ya birçoğunuz. Düşündüm ben canlıları ikiye böleceğim. Bir videoda sürüngenler, böcekler, salyangozlar, bir videoda balıklar ve axolotl olur büyük ihtimalle.
Alo. Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Vallahi bir parlıyorsun Ciguli. Bir ışıl ışılsın, bir pırıl pırılsın maşallah. Ya o kadar güzel ki, o kadar yumuşacık ki. Sizlere genel görüntüsünü de göstereyim. Ciguli'de durumlar gayet güzel görünüyor. Onu bir tık daha böyle farklı canlı yem türleriyle besleyeceğim. Bu aralar canlı yem ihtiyacım var. Canlı yemlerim gelecek. Böyle birbirinden farklı canlı yem türleriyle çok güzel bir diyet hazırlamaya çalışacağım kendisine. Canlı yemlerimiz geldiğinde.
Gözlerin güzelliğine bak, şu desenlere bak. Dinozor gibi ya. Keşke bunun turuncu olanları da yasal olsa da özellikle onlardan da beslemeyi çok istiyorum. Benim çocukluğumun çok sevdiğim Pokemon karakteridir Charmander. Onlar da tıpkı Charmander'lara benziyorlar. Ya detaylı videolar gelecek. O kısımlara başlayacağım da bu videoyu biraz da şey gibi düşünün, tamam mı? Yani yeni bir canlı aldım. Canlıların son durumları gösterdiğim gibisinden böyle bir video olarak kabul edin bu videoyu. Ya bu videoda sanki hızlı hızlı geçiyormuşum gibi hissediyorum şu anda. <laughs> Neden öyle bir hisse kapıldım bilmiyorum ama şu an parmağıma var ya o kadar böyle güzel geliyor ki. Yatıyor kafa. Yani bayağı alıştık birbirimize. Ben bu canlıların sahiplerine bu kadar alıştığını bilmiyordum. Artık böyle kafasını yaslıyor ve kendini sevdiriyor bana. Ve yatıyor elimde, uyuyor. Önceden sürekli elimden çıkıp böyle bir yere inip gitmek istiyordu benden. Merak edenler, ya acaba olur mu diyenler, valla hiç düşünmeden girin. Bak ben söyleyeyim, böcek işi nasıl olur ki diyenler. Ben böceklerden, yani odama arı girse odayı terk eden bir insandım. Ciddi anlamda haşerelerden nefret ediyorum demem. Ama yani şu an beni birçoğunuz anladınız. Böyle nefret değil de böyle bir garip bir hissiyat vardır bu haşereyi gördüğünüz zaman, ayak seslerini duyduğunuz zaman. Mesela ben şunu bırak elime almayı, ya odada böyle bir şey olsun, oha kocaman böcek bilmem ne deyip böyle fırlar kaçar giderdim. Benim öyle bir huyum vardı. Ama alışıyor insan ya, algı tamamen değişiyor. Gerçekten insan alışıyor. Ya şunun için katlanırım ya. Şunun gülüşüne baksana o. Bir gülüşe bak. Tipe bak tipe. <laughs> Hadi git hadi. Seni fazla yormayacağım, tamam. Tamamdır, Cuguli'yi de gördük. Sizlerle beraber Cuguli'yi de göstermiş oldum. Buradaki mevzuyu da anlatmış oldum. Şimdi gelelim. Yeni gelen bir şeyler var, sizlere onları göstereceğim. Şimdi gelelim burada neler var neler yok. Öncelikle şöyle bir hediye geldi bana. Ya var ya, inanılmaz mutlu oldum. Şimdi sizlere bunu anlatacağım. Sonrasında gecko için ve bazı aklımdaki projeler için şöyle bir torf aldım. Ama bu torf Hindistan cevizi torfu. Az önce bahsettiğim gibi gecko için bir değişiklik düşünüyorum. Aynı zamanda farklı farklı fikirlerim ve denemelerim olacak. Yani hayvanların dışında da bir denemem olacak. Böyle sanatsal maketten doğa görüntüsü, böyle farklı bir şeyler var aklımda. Sürpriz şeyler var. Eğer başarabilirsem ve başarabilirsem demeyeyim de aklıma geldiği gibi bir malzeme bulabilirsem öyle şeyler çekeceğim ki sizlere. Öyle videolar çıkaracağım ki bakalım neler çıkacak ortaya. Çok farklı projelerim var aklımda. Onun haricinde Wolf Akvaryum'dan şöyle bir kutu geldi. Bunun içerisinde Crystal Pro'nun kumu var ve aynı zamanda özel bitkilerimiz var. Yeni bitkilerimiz var. Yeni kuracağım akvaryumun bitkileri var içerisinde. Bakalım neler var. Onları da zaten kutu açılımıyla beraber bitkili akvaryum videosunda göstereceğim. Bu bitkili akvaryumu ve Wolf Akvaryum bana gönderdiği bu kutuyu böyle araya kaynatmak istemiyorum. Bunu tek başına kendi bir videosu gelecek. Gelelim gelen bu kutuya. Avokadocu Ayşe adında bana bir kutu geldi. Ama bu kutunun bir hikayesi var. Şimdi hemen masaya alayım sizlere içinde ne var ne yok göstereyim hem de bir yandan anlatayım. Şimdi bu paket nereden geldi? Bu paketin içerisinde neler var? Biliyorsunuz kanalımda bir önceki videoda katıl aboneliğinden destekten bahsetmiştim. O sırada Instagram'dan bir mesaj aldım. Sevgili kardeşim Buğra, Buğra Mecek. Buradan gözlerinden öpüyorum. Çok çok teşekkür ederim. Bütün ilgin, alakan, sevgin için. Dedi ki abi benim de böyle bir katkım olsun. Biz böyle böyle şeyler yapıyoruz. Şimdi göstereceğim zaten. Bu değerli kardeşimin Buğra'nın annesi Ayşe Hanım. Ayşe ablam diyeyim daha doğrusu. Organik ürünlerle uğraşıyorlar. Organik ürünler, organik meyveler üretiyorlarmış kendi bahçelerinden. Ve kanalımıza böyle bir hediye hazırlamışlar. Böyle şeyler benim için çok kıymetli, çok değerli. Ciddi söylüyorum, bu tarz şeylerde ne konuşacağımı bilmiyorum. İnsan utanıyor, sonra diyorum ki oğlum konuşmam da lazım. Çünkü benim bir tepki vermem lazım buna. Tuhaf hissediyor insan gerçekten. Buğra kardeşime, değerli ailesine, Ayşe ablama, Hüseyin Bey'e çok çok teşekkür ederim. Zahmet verdim. Gerçekten hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim. Önce böyle bir broşür çıktı içinden. Broşürde Ayşe ablam kendinden bahsediyor. Hikayesinden bahsediyor, nasıl başladığından, neler yaptığından ve burada size gönderilen meyvelerin hali hazırda. Ben yine videolarını da izledim. Videolarda detaylı detaylı zaten anlatmışlar. Burada da size gönderilen avokadoların ya da ne aldıysanız onların nasıl muhafaza edileceği, neye yaradığı ve kendi ellerinde daha nelerin olduğunu anlattığı bir güzel bir broşür hazırlamışlar. Bakalım içinden neler çıkacak, bizleri neler karşılayacak. Ya şu nedir ya? Şuna bakar mısınız? O kadar tatlı bir şey ki bu. Anahtarlık çıktı içinden. Alt tipini yerim. Şöyle paket açayım da bir Alanya Antalya havası koklayalım ya. Yine günlük rutin şakamızı da yaptık. Bu artık hatıra olarak odamın bir köşesinde hep böyle duracak. Abla çok teşekkür ederim ya. Neyse canınızı çektirmeyeceğim şimdi. Ben bunu videonun sonrasında tadarım. Sonrasında ne gelmiş? Şöyle bir kavanoz var. Kavanozun içerisinde pekmez gibi bir sıvı var. Ben bunu Buğra kardeşime özelden bir sorayım. Ardından şöyle bir kavanoz var. Sade fıstık ezmesi mi? Oy dur dur dur. Dur oğlum dur, buna böyle dışarıdan bakılmaz dur. Fıstık ezmelerimizde hiçbir katkı maddesi bulunmamaktadır. Her hafta sipariş üzerine yapılıp gönderimlerini sağlıyoruz. Abla var ya, eline sağlık. Şöyle bir koklayacağım bunu ben. Şu an var ya buram buram fıstık koktu odanın içi. Vallahi çok teşekkür ederim ya. Ne desem bilemiyorum şu anda. Şurayı şöyle bükeyim. Şuradan göstereyim. Evet görüyorsunuz, avokadocu Ayşe'den tabii ki doğal, organik, taze taze avokadolar gelecek. Şurada da avokadolarımız var. Abla çok teşekkür ederim ya. Vallahi ya şu an <laughs> çok utandım, yemin ediyorum. Bunları da bir alayım içerisinden. Yalnız kutuda kutu ağzına kadar doldurmuşlar. Vallahi aç aç bitmiyor şu an. Kahvaltılık acı sos. Haydi al işte. Dur dur ben bunu da açacağım, bekle. Kahvaltılık acı sos. %100 doğal ve katkı maddesizdir. Kendi bahçelerimizden bu yaz hasat ettiğimiz açık tarla domatesi, acı kapya biber, maydanoz, nane ve sarımsaktan yapılmıştır.
Vallahi ellerinize sağlık. Yalnız şu an bu oda hiç kokmadığı kadar doğal ürünler kokmaya <laughs> başladı şu an bu kargo açılımıyla. Evet, bitti mi? Bitmedi. Vallahi öyle bir kutu ki şu an matroşka gibi içinden. Oo, burada da bir şey var. Dur bir dakika. Sarımsak krema mı? Bu ilk defa böyle bir şey duyuyorum. Dur açacağım bunu da. Ben mangalda sarımsakları köze atıp böyle yumuşatıp yemeyi çok severim ve inanılmaz hoşuma gider. Benim gibi böyle sarımsak müptelaları varsa o közdeki halini vallahi kaçırmazsın. Ben şimdiden söyleyeyim. Ben bunu ilk defa görüyorum. Lan bu pekmez değilmiş. Çilek reçeliymiş. Dışının paketini açınca gördüm. Dur bir koklayacağım. Allah, çilek kokusuna bak. Abla siz ne yapıyorsunuz orada ya? Organik olduğunu var ya, bak her şeyi geç, organik olduğunu şu kapağı açtığında gelen kokulardan direkt anlıyorsun ya. Sürekli GDO'lu ürün yemekten organik tadını, kokusunu, her şeyini unutmuşuz. <laughs> Vallahi dayanamadım. Parmaklarımı yalıyorum şu an. Gittim köşede tattım geldim. Haydi muz geldi. Ay muzlara bak. Vallahi çok utandım şu an, yemin ediyorum bitmiyor bitmiyor. Şöyle bir kutu ve içi tıklım tıklım dolu ya. Vallahi Buğra bana bir yazdın abim. Ben hiç ilgi alanım olmayan şeyleri öğrenmeye başladım. Ya ben Alanya Mahmutlar'da falan çok bulundum da oradayken böyle otellerin önündeki ağaçlardan çok yolardım. Ben bunları hiç var ya bozmadan direkt ablamın tarif ettiği gibi muhafaza edeceğim. Şimdi bunları da alayım buradan. Oy bitmiyordu. Burada ne var? Portakal var burada da. Bunları Alanya'dayken ağaçtan koparırdım. Yerdim, konuşamazdım. Ağzım dudaklarım uyuşurdu böyle <laughs> diye gezerdim ortalıkta. Buğra kardeşim, gerçekten çok sağ ol. Ayşe ablam, Hüseyin abim, ellerinize, emeklerinize sağlık. İnsanlar sizin profilinize girdiğinde organik ürünlerin haricinde böyle neşe dolu, gözlerinin içleri gülen bir aile görüyor. Pozitif enerji dolu bir insansınız hepiniz. Bu kanala da bu odaya da böyle şenlik kattınız. Çok çok teşekkür ederim. Özellikle çocuk sahibi, yani küçük çocuk sahibi ebeveynler mutlaka Ayşe ablamla iletişime geçmeliler. Spor yapanlar, sporcular mutlaka Ayşe ablayla iletişime geçmeliler. Aranızdan sporla ilgilenenler. Dolayısıyla sağlıklı beslenen ya da sağlıklı beslenmek isteyenler vallahi mutlaka iletişime geçmeliler. Tekrar tekrar kendilerine çok çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Şimdi de kanala balıklar ve axolotl için gelenlere şöyle bir balıklarımızdan başlayıp aksolot'a gelelim. Onları bir göstereyim. Öncelikle arka tarafa bir karartma perde şartmış, onu anladım. Şu an bayağı yaldır yaldır yansıyor. Normalde gece çekince sıkıntı olmuyor da gündüz bir sıkıntı oluyor. Neden bu açıdan gösteriyorum? Çünkü hatırlıyorsanız o ne güzel olmuş lan. Bu su üstü bitkileri çatır çatır çürümüştü. Bakın nasıl kurtardım onları. Ne güzel kökler vermişler. Su üstü bitkilerini bir kurtardık. Ben yine su üstü bitkisi diyemiyorum ya. Su üstü bitkisi deyip duruyorum <laughs> sabahtan beri. Oy köklere bak, köklere maşallah. Çekilin lan. Kökleri görüyor musunuz? Bak fotosentezlere bak. Arka taraftaki fotosentezleri görüyorsunuz. Bu balon kabarcıkları görüyorsunuz. Şu bitkimiz de gayet güzel filizler vermeye ve yukarı doğru uzamaya başladı. Bak burada da fotosentez var.
Bitkilerde durum bir güzel. Buraları sazlar komple saracak. Japon sazlarımızda durumlar kötüydü. Hatırlıyorsanız sararmalar vardı. O sarı yaprakları bırakıp aralardan filizler vermeye başladılar. Mos ballarımızda da durumlar güzel. Şöyle onları da göstereyim. Buranın zemini siyah kum olacak yakında. Onu ayarlayacağım. Şimdi gelelim şu koileri size bir göstereyim. Koilerde durum gayet güzel. Aslında çoktan böyle içi yavruyla dolmuştu bunların ama bunlar yavrularını fena şekilde yedikleri için ve çok da müdahale etmediğim için bir türlü burayı dolduramadılar. Normalde bunların burayı ağzına kadar doldurmaları gerekiyordu bu süre içerisinde. Yani bunlar bana geldi geleli. Ama çok bir müdahale etmedim. Böyle yavruladılar, yediler. Sonra böyle bir dokunmadım bunlara. Dedim ki nasılsa bir yaz geliyor. Baharın bunlar zaten coşarlar. Ki öyle de olacak. Göreceksiniz hatta. Şöyle bir 10 güne falan bunun yavruları çıkmaya başlar. Karnını doldurmaya başlamış. Elimde gayet güzel yeterli miktarda erkeğim ve dişlerim de var. Bunlardan böyle kırmızı beyaz çok güzel yavrular gelecek. Bura böyle sazların arasında süzülen, dolaşan bir sürü kırmızı beyaz koylarla dolup taşacak. Koylara baktık, bitkilere baktık. Bunların su değişimi ve cam temizlikleri haftalık rutin olarak devam ediyor. Bugün kaçıncı günü? 6. günü. Yarın yine bunların temizlik ve rutin bakım günü olacak. O yüzden şu an dokunmuyorum. Filtrelerde videoda olduğum için kapalı. Onları da zaten videodan sonra hemen açıyorum. Gelelim ivorlere. Şöyle ivorlere bir yakından bir bakalım. Şöyle maşallah diyerek. Erkeklerimiz gayet formuna gelmeye başladı. Dişilerimiz yine hamile. Görüyorsunuz burada yavrularıyla beraberler. Doğumlar oluyor. Büyümeler devam ediyor. Salyangozlar burada. O bayağı da yavru olmuş. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama her yerde bir yavru gezinmesi var. Gayet bu da kuyruklarını açacak. Bunun kuyrukları bayağı büyük. Half moon oluyorlar. Bak mesela bunun bir tık daha büyümüş kuyrukları. Renkleri de iyice kapanacak. Vücutlarını kaplayacak. Maşallah fosforlu maviler. Ya bu ivory'ler işte. Yani ivory'yi daha ne anlatayım. Oo, kalabalıklaştılar. Herkes buraya geldi. Güzel. Videodan önce yem veriyorum bunlara. Yem attığım için yemler de dipte biriktiği için herkes böyle aşağı bir cümbüşlenmeye başlıyorlar. Yani önceki doğumların yavruları artık böyle büyümeye başlamışlar bile. Şu dişimiz bayağı bir karnını doldurmuş. Güzel. Ve burada geçenki videoda bahsettiğim belinde eğrilik olan ama ona rağmen büyüyen dişimiz. O da doğurmaya başlıyor. Şu an <laughs> gördüğünüz gibi erkek kur yapıyor kendisi. Oo, 3 erkek birden. Kardeşim Allah yardımcın olsun ne diyeyim sana.
Oyuna güzel göründüler. Buraya şimdi bir sonraki videoda hafta içinde video yapacağım. Videonun başında söyledim mi bilmiyorum. Buraya Wolf Akvaryum'la beraber videonun başında gördüğünüz o gelen sürpriz bitkilerle beraber ve kumla beraber çok güzel bir bitkili akvaryuma çevireceğiz. Tamamdır. Evo'ları sizlere böylelikle göstermiş oldum. Gelelim Axolotl'a. Şimdi Axolotl'a ben granül yem verdim. Bugün granül yem günü. Normalde kan kurdu günü oluyor. Kan kurdu veriyorum. Böyle güzelce besliyorum işte. Sorunsuz. Ben buraya yemleri attım. Sakin ol reis. Birazdan gelip oradan yer. Zaten kokuyu aldı geldi. Kokuyu alıp gelmedi aslında. Beni gördü geldi. Videoya çekeceğimi anladı. Hemen poz veriyor. Tipe bak. Hadi bir ye de bizi görsünler şöyle bir. Hop. Kaptı bir tane. Şuradan mı çeksem? Daha iyi olur. Hop. İkinciyi de kaptı. Boşa atma bak. Önünde. Boşa attı. Şimdi bu oradan bulup bulup yiyecek. Şunun tipe bir bak. Arkadan görünüşlere bir bak ya. Siz yüzgeçlere. Hadi oğlum. Aha vallahi kaptı. Güzel. Bak oğlum solunda. Ha. Ayağını değiyor. Neyse bu arada hepsini buluyor, merak etmeyin. Ben öyle çağırıp vermiyorum. Atıyorum oraya. Direkt görüyor zaten, benim gölgemden artık o kadar bana alıştı ki. Ben akvaryumun başına gelip buraya oturduğum anda hemen bunun içine giriyor. Çünkü buraya besleme yapacağımı biliyor. Bu cam tabak içerisinden bunu bir yandan besliyorum. Axolotl'un da yine bakım günü yarın. Su değişimi olacak. Cam temizliği olacak. Her şeyini temizleyeceğim. Bak burada kim var bak. Şşt. Şöyle bir salyangozları da göstereyim sizlere. Bunları göstermeyi unutmuşum. Kurt balığının, salyangozların ekstra videosu gelecek. Yani buradaki gördüğünüz ve görmek istediğiniz şeylerin detaylı videolarının geldiği seriler başlayacak. Yani bir formatı bir değiştireceğim kanalda. Yani böyle bir daraldım, bunaldım. Kurt balığı özellikle, ya kurt balığına ben canlı yem vermeye kıyamıyorum. Yani canlı yemden kastım şu: haşere, böcek tarzı şeyler olsa amena. Tabii ki onlar da canlı ama şimdi onu canlı balıkla beslemek gerekiyor ve açıkçası ben canlı balığı sürekli bir yerden bulamıyorum. Kendi balıklarımı zaten asla kıyıp veremem. Bu yüzden kurt balığını şimdilik moryo kurtlarıyla ve un kurtlarıyla idareten besliyorum ama kurt balığıyla alakalı aklımda bir fikir var. Onu Discord'dan ve Instagram'dan özellikle belirteceğim, duyuracağım. Salyangozlarda büyümeler devam ediyor. Bunlara şimdi yeni gelen torfla çok güzel bir teraryum yapacağım. Bir tık daha büyümelerini bekliyorum. Bir tık daha büyüdükten sonra bunlara da böyle plastik kaplar yerine camdan daha şık şeyler ayarlayacağım. Evet, burada son durumlar böyle. Oyun kanalıma düzenli olarak oyun videoları gelmeye devam ediyor. Dilerseniz YouTube'da Rafet Olgun yazarak direkt olarak oyun kanalıma bakabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kanalımıza katıl aboneliğini aktif ettim. Önceliğim sokaktaki tespit ettiğim canlılara mama alıp onları beslemek. Kendileri sokaktaki canlıları beslerken çorbada bizim de tuzumuz olsun, mamada bizim de payımız olsun diyerek kanalımıza katıldılar, destekte bulundular. Çok çok teşekkür ediyorum onlara da. Dilerseniz sizler de kanala katıl kısmından destek verebilirsiniz. Ama unutmayın, her ne olursa olsun en büyük desteğiniz gerçekten burada olmak. O halde kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenirseniz, şöyle çıkarken gider ayak like bırakırsanız vallahi çok memnun olurum. Başka da anlatacağım bir şey kalmadı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.